Merhaba arkadaşlar, Bisiklet Keyfi kırk ikinin ilk videosuna hoş geldiniz. İlk videonun direkt Konya Stadı'nın oradayız. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar sürüyoruz da o önden yardır, bir ona yetişelim. Yetiştik.
Aynı o kaldırdım lan.
Ön mü kaldırdım?
Dört kadar attım.
He.
Allah çarpsın.
Arkadaşlar benim ismim Egemen. Yan, karşımdaki de Berat. Sakin ya. Ne diyorsun? Konya Stadı Otoparkı'ndayız. Girelim mi? Şu otoparkta belki biraz hız yaparız belki. O motorcu abiler burada. Konya Stadı. Şurada olimpiyat yüz, Konya Olimpiyat Yüzme Stadı. Yüzme havuzu. Biz de buraların otoparkındayız. Geliyor bizim Berat. Şurada biraz yardıralım, ne dersin?
Fark etmez.
Hadi.
Son bir kez daha yapayım.
Göründüm bilmiyorum ki.
He?
Bir şöyle önüme geç, önümde yap.
Ama yapamayabilirim.
Hadi bir dene.
Aa.
Hafiften oluyor ya.
Daha ama iyi yaptım.
Ha, iyiydi o. Video aldım mı bilmiyorum.
Ben bunu kanka bir iki haftaya çözerim.
Çözersin çözersin.
Oğlum Hasan beni iki ve yedide ön kaldırmaya çalışıyor ya.
Ha?
yedi ikide ön kaldırmaya çalışıyor.
Sen kaçta kaldırıyorsun?
Ben şu anda bir beş. Oradan gidiyorum. Kanka onlara otur.
Bak şuradan dönerken hız yapam öbür tarafa.
Kanka şuradan geçelim. Gel gel.
Ha?
Gel gel.
Oradan mı?
Ona rağmen gidersin ya. Ben anlamadım.
Nereye?
Şuradan gideyim.
Ha.
Ne bileyim oğlum işte nereden geçerim. Bir şey diyeceğim de bisikletlilere ceza yazıyorlar mı?
Evet.
He?
Kurallara uymazsan, düzensizlik yaparsan yani.
Mesela ne kural var?
Mesela yolda ön kaldırmakta bunun dahil. Mesela yolda trafiği tehlike.
Ama burada kaldırırım.
Hayır, trafiği tehlikeye atabilecek hareketler.
Tamam da burada kaldırırım ama.
Burada değil, böyle yollarda.
Tamam ya. Dur.
He, bu arada böyle yollarda bisikletlerin de hakkı var. Mesela üç şeritli yolda gidiyorsun ya. En sağ şeritten gidip arabalar seni sıkıştırırsa ona gidip şikayet edersen, şikayet edersen de
Bilerek yapalım, arabalara kilitleyelim.
<laughs> şuradan mı gidiyoruz?
Gel mi?
Vallahi galiba diyorsun da bir şüpheye düştüm.
Ben sticker alacağım ya.
Ha.
Şuraya Red Bull, şuraya Instagram ismim yazacak.
Bisiklet keyfi kırk iki.
Yok, kendi Instagram hesabım.
Arkadaşlar Instagram'ımızda takip edebilirsiniz. Bisiklet keyfi kırk iki.
İstanbul çocuğu.
Arkadaşlar biz bir biraz ilerleyelim, son videoyu geri açarım. Önüme niye kırıyor?
Merhaba arkadaşlar.
Ya. Bisiklette Kelebekler Vadisi'ne geldik.
Ama işte şimdi bir yirmi dakika oldu ya.
Yok, yarım saat falan oldu.
Egemen, bu yukarı çıkalım, aşağı inelim, buradan devam böyle aşağı inelim. Ya da buradan geçelim.
Oğlum Ke Kelebekler Bahçesi'ne gitmeyecek miyiz?
Tam işte en yukarıya doğru çıkalım. Aşağı doğru inelim.
Geri dönerken.
Aynen, geri dönerken buradan böyle gidelim ya da yukarıdaki yok. Yok. Zaten her türlü buraya ulaşacağımız için buradan giderim.
Tamam, o zaman gezelim. Son buradan döneriz.
Aynen.
Biz zaten artık videoyu bitiririz zaten buraya gezdikten sonra, değil mi? Sadece arkadaşlar buraya gezerken biz size göstereceğiz, o kadar.
Arkadaşlar yorulduk. Fazla pedal çevirecek hiç halimiz kalmadı. Çünkü bu kere stadyumun oradan buraya gelirken bir sürü yokuş var. Çık çık bitmiyor anca. Bakın zaten burada da yukarı çıkacağız daha. Ayrı bir dert, yorgunuz. Uykumuz var. Gel şuraya. Arkadaşlar Kelebekler Bahçesi'nin göbeklerinden birindeyiz. Bu ana göbek, şu ilerisi çiçek bahçesi. Biz bir ara arkadaş ailecek buraya gelmiştik. Şurada bir tane oyun parkı. Arkada da bir oyun parkımız var. Zeki. Arkadaşlar bir arkadaşı gördük. Küçük bir konuşma yaptık. Şu park şu anda sıcaklıktan neden şu soldaki park kapalı. Sonra şurada bir tane de macera parkur var. Yaş sınırı vardı on üç. Yaş sınırı ücretli bir de. Ben oraya bir yere gittim. Burada başka bir parkımız var. Bu park her zaman açık. Çünkü kaydıraklar metal falan değil. O yüzden şuradan en aşağı kadar bir gidelim. Arkadaşlar tepede bir tane zipline var. Zipline ta buranın en ucuna kadar gidiyor. Ben bu zipline'den kaydım. Eskiden <laughs> bir ara. Vitesi atalım biraz. Şurası işte zipline'in ulaştığı yer. Burası sadece o macera par- parkı ne zaman açılsa o zaman geliyor. Burada kamelya bölgeleri. En aşağı kadar gidiyoruz. Bir de yokuş aşağı olunca bayağı bir hızlı gidiyoruz. Şur her yer kamelya buranın arka tarafları. Yukarıda oyun parkı olduğu için daha çok herkes oralara oturuyor. Bu ne be, full yokuş aşağı. Gitgide hızlanıyorum bildiğin ya giderken.
Çocuk dolu. Pedal çevirmeden şu anda bu kadar hızlı gidiyor. O. Vitesi bir de attık ve rüzgar çok fazla ses, çok mu rüzgar sesi geliyor bilmiyorum. Burada çok rüzgarlı esiyor hızlı olduğumuz için. Nerede bizim Berat ya? Kayıp bizim Berat. Gel la, nerede kaldın? Gel la hızlı. Ne tarafa gidelim? En aşağı kadar gidelim mi?
Buradan yukarı çıkalım, geri inelim.
Dur en aşağı kadar gidelim, oradan gel. En aşağı kadar inelim. Ana burada alsam varmış, yeni öğreniyorum. Basket sahası, alt taraf futbol. Karma bir yer. Şurada park var. Burada kamelyalar var. Öyle avantajlı. Şimdi pedal çevirme zamanı. Berat çeşmeye durdu. Şuradan dikenlere basmadan. Böyle birçok yerde çeşme var.
Suyu açık bırakmışlar. Ben de kapattım.
Dur ben de su doldurayım bari.
Böyle bazı su yerler var arkadaşlar.
Kanka önüm güvenlikten yüzünden full yavaşladım ya.
Ama ben yanlarından geçiverdim.
İşte ben arkalarına geçtim. Kanka ön fren bile sadece benim ön fren tutuyor.
Ben benim ön tutmuyor, arka bayağı bir tutuyor.
Arka çok az. Kanka arka da çok sıkıntı ya. Vallahi kayar gider.
Ha. O yüzden ben ikisi aynı anda basıyorum yine de. Tek birine değil de.
Sen elcik mi aldın siz?
Ne?
Elcik mi aldınız?
Ne? Fren?
Elcik elcik. Şu lan şu.
Ha yo, var zaten bu hep.
Ne bileyim.
Hadi gel.
Değiştireceğim oğlum, şuna bak ya. Yeşil alacağım. Gidon da yeşil alacağım. Ya ya gidon ya gidon boğaz alacağım.
Hadi yürüyelim.
Tamam sen öne git.
<laughs> Ya şu köprüden karşıya da geçebilirsin.
Ama ben buradan gideceğim, istiyorsan sen oradan git.
Ya da gel ya, ayrılmak. Ya şu feneri de sağ, ne kadar sıkarsam sıkayım düşüyor. Hızla geliyor da çıkması ayrı bir dert oluyor.
Oğlum.
Çıkması ayrı bir dert.
Ne?
İnmesi kolay, çıkması ayrı bir dert.
Ne?
Kulaklığı çıkar.
Söyle söyle.
Duymuyorsun.
Söyle.
İnmesi çok kolay, çıkması ayrı bir dert.
Harbi ya. Ah.
Bak şu karşıdaki kameraya boş oturalım mı?
Oturalım.
Hadi gel.
Biraz dinleyelim, sonra videoya devam ederiz. Arkadaşlar siz çok kolay izliyorsunuz da. Biz neredeyse bayağıdır geziniyoruz. Yorulduk. Merhaba arkadaşlar. Kelebekler Vadisi'ne bir ara vermiştik. Ama ara iptal oldu. Yani arayı bitirdik. Yola çık video çekecek bir baktık. Berat'ın teker inmiş patlak. Biz de şu anda bir petrole gidip çıkacağız. O yüzden bu videoyu burada bitireceğim. Son sonra biz gideceğiz. Hoşça kalın. Bay bay.